Kompost. Aslında siz kereviz ya da sebze ve meyve kabuklarını sakın çöpe atmayın. Onları karıştırıp kompost yaparız. O da bir oyun hamuruna benzer. Ama onun o aslında bir kompost. Ve kompost çöplerden oluşur. Ve toprağa koyup aynı zamanda toprağı beslemiş oluruz.
Hı.
Aynı zamanda da toprağın içindeki böcekleri bes beslemiş oluruz. Ve sakın e, sebze ve meyve kabuklarınızı çöpe atmayın. Onları bir kovanın içinde biriktirip kompost yapıp toprağın içine koyup tırmıkla e,
Toprağa karıştıralım.
toprağa karıştırın.
Çok iyi bir fikir Ali Kerem.
Sosyal mesafeyi, maskenizi de takın. Görüşürüz.
<laughs>